Herkese selamlar reisler. Type altmış üç ile oynayacağız bu videoda. Cold War'dayız. REGAL SCEPTER ile oynayacağız. Battle Pass'te hatırlarsanız incelemiştik ve sözünü de vermiştim. Bu silahla oynayacağız. Face off yani altı ve altı oynayacağız. Bu maç daha kısa sürüyor ve bir sonraki video uzun bir gameplay yapacağım. Size önerdiğim bir silah var. Mutlaka bu silahla oynamalısınız dediğim bir silah var. Hem Warzone'da hem Cold War'da hem de Modern Warfare'da oynayabilirsiniz bu silahla. Eğer hangisine sahipsiniz oynayabiliyorsunuz. Benim bildiğim böyle bir şey. Yanlış biliyorsam kusuruma bakmayın. Ama gerçekten güzel bir silah. Bir sonraki bölümde o silahla oynayacağım ve uzun süren bir maç yapacağız. Maç sayısı yapacağız. Yeni bir haritada oynayacağız ayrıca. Şansımıza ne gelirse, hangi mod gelirse onu oynayacağız. Maç bulundu ve maça giriyoruz. Umarım bir önceki bölümden de memnun kalmışsınızdır. Bu bölümden de umarım memnun kalırsınız. Elimden gelen en iyi oynayışı yapmaya çalışacağım. Bu benim en son öldürme oranım. Regal Scepter'la oynayacağız bu arada. Seçtik silahımızı. Bakalım ne olacak? Team Deathmatch. Yüklenmesini, diğer oyuncuların hazır olmasını bekliyoruz şu anda. Ve maç başlamış oğlum, bitmek üzere hatta. Bu ne oğlum? Bir tane maça girmişiz ya. Böyle bir şey olmamalı. Oo, değişik bir silah. Biri gitti. Ah be. Mermi. Mermi yüzünden. Bu mermi niye böyle tek tek sıkıyor? Şöyle bir arkadan dolaşma işini yapsak. Pompalı gibi bir şey ya. Pompalı. Gerçekten pompalıya benziyor. Biraz tek tek sıkıyor. Ama işlevi gayet iyi. İşlevi güzel bak. Birazdan net bir şey kazanırsın. Düşünce bu silah hakkında. Bu silah da sanırım beleşti. Bilmiyorum, yanlış bir şey vermeyeyim. Battle Pass'te incelemiştik. Bakabilirsiniz oradan. Tüm silahlara ve tüm karakterlere bakabilirsiniz, operatörlere. Oradan inceledik. Sezon dörttü galiba yanılmıyorsam. Bu silahla işimiz biraz zor. Biraz kötü bir oynayış yapacağız galiba. Sizler için silah deniyorum. Hadi be. En azından asist yaptım. Bu bile iyi bir şey. Gel.
I'm a goddamn friendly.
Aga. Çok değişik bir silah ya. Gerçekten. Adamlar dakikasında benim silahımı biliyor. Ben hiçbir şey yapamadım ki. Ben bundan bir şey anlamadım.
They weren't so tough.
Tekrar girelim. Ben bundan hiçbir şey anlamadım.
Maç bitti abi ya. Bir şey yapmadık ki abi biz. Bu silah güzel değilmiş yalnız ya. Tarayan silahlar varken neden insanlar tek tek sıkan bir silah kullansın? Yani keskin nişancı gibi kullanılabilir bak. O mantıklı bir şey olabilir. Buna bir tane scope koyarsın keskin nişancı için. Tek tek oradan avlayabilirsin ama yakında yok abi ya. Pompalıya benziyor biraz sıkma şeyi. Şimdi daha net bir şey anlayacaksın bu silah hakkında. Yani bu silah gerçekten güzel değilmiş. Bak sana şuradan silahı da göstereyim hatta. Kullandığım silah bu. REGAL SCEPTER, yani Type altmış üçü kullanıyoruz. Bu silah tek tek sıkıyor ki keskin nişancıya benziyor özelliği. Böyle bir silah olduğunu bilmiyordum açıkçası. Ben böyle bir silah olduğunu bilmiyordum. Çok da kullandığım bir silah değil. Ben M on altıyı ya da A U G'u kullanırım burada ya da bu silah neymiş buna da bakarız bir ara. Yani çok da güzel bir silah değilmiş. Tactical Rifle Alpha o kadar da güzel değilmiş. Type altmış üç o kadar güzel değilmiş. Neyse bir tane daha maç yapalım. Yani çok da bir şey yapamadık abi. Maç başladığı anda bitti. Yani üç dakika falan sürdü maksimum. Ve tekrar deneyelim. Şu Regal Scepter'ı donanıp bir kez daha deneyelim bu silahı. Bakalım gerçekten böyle tek tek mi sıkıyor yoksa bir işlevi var mı? Daha önceki gibi, bir önceki bölümdeki gibi on dokuz kill alabilir mi? Yoksa kullanılmaması gereken, yani çok da iyi değilsen bu silahlarda kullanılmaması gereken bir silah mı? Bakacağız. Silahı şimdi sizlerle inceliyoruz. Biraz geç kalmış bir inceleme yalnız ama yapacak bir şey yok. Yeni yeni alıyorum silahları. Bundan sonraki bölümde izlemeyi unutmayın. Üzere Amsterdam'dayız. Tam Deathmatch oynayacağız. Deathmatch. Hadi bakalım, beni yanıltma bir silah ya. Güzelsindir bak. Kamuflajı güzel bak. Bu skin güzel ama işte işlev nasıl? Bu silahın işlevi nasıl? Bu önemli. Ben de bunu merak ediyorum. Sizler için deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. üç dakika sürdü. Hemen o da benim şeyimde çok işe yaramadı. Bu arada son gündeyiz. Battle Pass için son gündeyiz. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum açıkçası. Karakteri alıp onunla da inşallah. Warzone'da yap yapamayız. Burada yaparız. Burada dolanıp yaparız. Bakarız ya. Önümüzde bol bol süreç var. İstediğimiz gibi oynayabiliriz. Eğer sende de varsa gel oynayalım.
Hatta V S bile atabiliriz. O kadar iyi değilim ama yapabiliriz bunu bak.
Team deathmatch.
Güzel içerikler çıkacak buradan, ben sana onu söyleyeyim.
Training time's over. Let's see what you can do.
Şimdi göster kendini.
We're pulling ahead.
Silah göster kendini. Bir. Sen bir gittin. Hoş geldin ve gittin. İyi silah yani, tek tek sıkıyor ama ne oldu, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika geldi Allah'ım. Yanlış kararlar alıyorum bazen bak bu konuda. Nereye gittin ya? Keskin nişancı. Oraya birini odaklıyken yapmayın abi bunu. Bak nereye gidiyorsun sen, nereye gidiyorsun? Nereye? Aldım ama nereye sen? Type altmış üçün de seviyesi artıyor. Bu arada şuraya gidersen buradan bayağı bir adam gelir. Gördüğün gibi bir aşağı atladı. Salak. Niye aşağı atladın oğlum sen? Hay senin. Yapma be. Elimden geleni yapıyorum. Hayır öyle bir şey olmaz. Naga'yı alamadığım için bayağı üzülmüştüm bu arada. Keşke Naga'yı tekrar verseler ya. Keşke tekrar verseniz. Alırım valla.
Tango removed.
Yani bu şeyi geçirseniz nereye sen? Arkadan da gelen varmış. Yani üstte çatının şeyinde duran bir adam da gelmiş. Oradan bize sıkmış. Long shot. Öyle bir şey yok. Hallettim ama arada kaynadık ya. Arada biraz kaynadık. Double kill ama şöyle gönderip yapma be. Oradan gelen var. Oradan gelen var. Fokusla harikayız. Güzel aldım mı bak. Onu güzel aldım. İtiraf et, güzel aldım. Gelen var mı başka? Şuradan bir çatıdan gelen var. Ah be. Ölmedi. Güzel denemeler yapıyoruz ama sen nereye gidiyorsun? Sen nereye? Aldım da. Arkamdan gelme ya. Gaz makinesi varmış. Neymiş bu? Ne yapabilir bu? Şöyle bir gönderebiliyor musun? Hay bomba. Lanet olsun bomba. Yapma be silah ya. Böyle olmaması lazım. Biraz yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Öne geçmemiz lazım. Bıçakla gelme ya. Bana bıçakla gelme. Bana silahla gel ya da bomba atma bana. Bana bomba atma. Sevmiyorum bombayı. Gelen var mı? Üz, yüz, şuradan gelen var. Hayır yapma be. Yanlış bir hareket. Yanlışlıkla E'ye bastım. E'de ne varsa yumruk atmaya çalıştım galiba. Ama öyle bir şey istemiyordum. Ha, gelme gelme. on beş killim var ama iyi değil abi. İyi değil. Bu kill oranı o kadar da iyi değil. Daha iyileri oluyor. Ya bu silahla daha iyilerini yapmam lazım mı? Hayır vurma. Vurma bana. Semtex. Allah senin cezanı versin. Gelen var. Aynen gelen var. Nereye sen nereye sen? Hayır öldürme beni ne olur ya.
Eliminated yaptık da. Bir işe yarıyor mu orasını bilmiyorum bak. Gelen var geldi vuruyor bana şu anda ve geberdim. Ölüm oranımla öldürme oranım aynı şu anda. Bravo bana. Neden böyle oluyor cidden bilmiyorum. Arkana bak, çekil gideyim ben. Ya abi bak şu bıçakla bana gelmeyi bırakır mısın? Gerçekten sinirimi bozuyorsunuz. Şimdi o bombanın cezasını bir bomba daha. Bombalıyorlar beni. Beni bombalıyorlar. Geber be. O bıçak senin var ya. Öl. Ben nereye gideceğim? Bir dakika. Ne yapıyorsun sen orada? Nereye gidiyorsun? Arkamdan gelme. Şaka mısın? Yapma. Hayır yapma. Yapma onu. Yani olabilecek en iyi oynayış bence şu anda bu silahla. Geber. Şoka uğratmasan o şeyi beni o gaz atıyor ya. Sersemletici bombayı atıyor ya. Orada gidiyor bende silah tutuşum. Yani tek elle tuttuğumda bir şey olmuyor. Bırak be adamımı. Engelleyemedim. Engelleyemiyoruz. Nereye sen nereye? Allah aşkına nereye? Şuradan gelen var. Geldi. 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 Öldürdüm. Kaç abi. İzin ver ben kaçacağım. Harika. Burası bayağı bir... Kaçamıyorum ki. Burası bayağı bir karıştı. Ya atma şunu. Vursana abi adama. Ne yapıyorsun? Vursana adama. Yenildik ama bence bu silahla en iyi oynayış değil ama idare eder bir oynayış oldu. Yani silah şey atıyor ya, tek tek sıkıyor ya. Taarruz silahı değil bak. C M G değil, D M G değil. O yüzden beklenti biraz düşük tutulmalı bu silahta. Ama yine de iyi iş yapıyor bak. Güzel killer alıyoruz. Yani yakında pek bir özelliği yok da uzaktan tek tek alabiliyorsun. Ya da ben mi öyle düşünüyorum? Bilemiyorum. Karar sizin. Silah iyi mi değil mi? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.